Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış, haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım dilerseniz, pazartesi günü. Friend.tech'teki günlük işlem ücretleri %87'nin üzerinde düşüşle 215 bin dolar civarına geriledi. Merkeziyetsiz sosyal ağ platformu Friend.tech piyasaya sürülmesinden kısa bir süre sonra etkinlik, giriş ve hacim gibi temel verileriyle dikkat çekti. Birçok veride büyük ölçüde düşüş yaşayan Friend.tech eleştirmenler tarafından ölü ilan edildi. Bir diğer haberimiz, uzun süredir Türkiye'nin gündeminden düşmeyen abonelik platformu kripto varlıklarını açıkladı. Şirketin 2022 yılından 20 milyon dolar değerinde Ethereum satın aldığı bildirildi. Bu şirketin Phoenix International 24 Ağustos'ta İngiltere kurumsal siciline mali bir başvuruda bulunuyor. Başvuruya göre şirket 2021 ve 2022 yılları arasında yaklaşık 19,9 milyon dolar değerinde Ethereum satın aldığını bildiriyor. Bununla birlikte geçtiğimiz yıl boyunca kripto varlık fiyatlarındaki genel düşüş nedeniyle Ethereum'un toplam değeri Kasım 2022'nin sonuna kadar 8,5 milyon dolar azaldı. Ethereum'un her biri 1295 dolar değerinde olduğu 30 Kasım 2022 itibariyle şirketin Ethereum varlıklarının toplam değeri 11,4 milyon dolar oldu. Evet, haftanın ikinci gününe döndüğümüzde salı gününe SEC'in Spot Bitcoin ETF kararı bekleniliyordu salı günü. BlackRock ve beraberindeki birçok güçlü ismin gerçekleştirdiği Spot Bitcoin ETF başvurusunda kritik viraja girildi. ABD'li düzenleyici kurum olan SEC'in Bitwise, BlackRock, Invesco, Spot Bitcoin ETF'ler için karar vermesi bekleniyor bu şirketlerin. Kararın tarihi ise 1 Eylül Cuma günü olarak gösteriliyordu. Grayscale'da SEC'e karşı açtığı davayı Salı günü kazandı. Sürpriz karar geldi. Mahkeme Grayscale'ın inceleme talebinin kabul edilmesine ve komisyon kararının iptal edilmesine karar verdi. ABD Federal Temyiz Mahkemesi, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun Grayscale'ın Spot Bitcoin ETF başvurusunu reddetmesinin yanlış olduğuna hükmetmesinin ardından Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket gördük arkadaşlar. Bir diğer haberimiz kripto endüstrisinin pazartesi günü içinde bahsetmiştik biliyorsunuz. En yeni merkeziyetsiz sosyal medya platformu uygulaması Friend.tech kullanıcılarını tokenize sosyal medya platformu çatallarını veya taklit versiyonlarını kullanmamaları konusunda tehdit etti. Taklit uygulamaları kullandıkları takdirde cezalandırılacaklarını öğrenen kullanıcılardan ise Friend.tech'e yoğun eleştiri geldi. Friend.tech geçtiğimiz gün resmi X, eski adıyla Twitter hesabı üzerinden beta süreçleri boyunca sadık kullanıcılarının ödüllendirileceğinden, ancak çatallara ve kopyalara geçen kullanıcıların otomatik olarak puan kazanamayacak duruma geleceklerini ve kazanılmış puanlarını da kaybedeceklerini bildirdi. Haftanın 3. günü çarşamba gününe dönelim. Çarşamba gününde de Bloomberg analistlerinden Bitcoin ETF açıklaması geldi. Özetleyecek olursak bu açıklamayı, Bloomberg'ün analistlerine göre Grayscale'ın Bitcoin Trust'ın ETF'e dönüştürülmesi konusunda mahkeme kararı SEC'in bu yıl bir Bitcoin spot borsa yatırım fonunu onaylama olasılığını %75'e yükseltti. Ayrıca bu karar spot Bitcoin ETF onayı alma ihtimalini önceki %65'ten %10'a arttırdı. Analistler ayrıca SEC'in diğer başvuruları erteleyebileceğini ve Hashdex'in DeFi odaklı başvurusunun reddinin zor olabileceğini öngörüyorlar. Bir diğer haber, eskiden Twitter olarak bilinen sosyal medya platformu X, ABD'de kripto para birimi ödemelerini işlemesine olanak tanıyan bir düzenleyici lisans aldı. Şu anda Tesla'nın başında olan ve Dogecoin'e olan ilgisiyle tanınan Elon Musk'ın sahip olduğu X son zamanlarda birkaç farklı eyaletten para transfer izinleri aldı. Ancak kripto para ödemelerini açıkça kapsayan tek izin olarak öne çıkıyor. Uzun süredir de Musk'ın yönetimindeki X'in platformda en az bir kripto parayla ödeme yapmayı planladığına dair dedikodular dolaşıyordu zaten. Ancak bu haftaki gelişmeler X'in bu adımı atmak için gereken izinlere sahip olduğunu ilk kez onaylamış oldu. Şirketin yakın bir zamanda geleneksel ödeme fonksiyonları eklemesi bekleniyor. Ayrıca birçok kişi kripto para ödemelerinin ilerleyen zamanlarda platformada eklenebileceğine inanıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olur? El Salvador'a dönelim. Teknolojik gelişmelerine süratle devam ediyor. 2 sene önce Bitcoin'i resmi para yapan Latin Amerika ülkesi şimdi de Google Cloud'un ile anlaşma sağlıyor. Meclisten onay bekleyen işte ancak geçmesine de kesin gözüyle bakılan bu anlaşma daha çok dijital devlet, sağlık ve eğitim alanlarına yönelecek. Hatırlanacağı üzere biliyorsunuz dün El Salvador, yani bir önceki gün daha doğrusu, devlet başkanı Naib'in attığı tweette yarın bir sürpriz açıklayacağız demişti. Açıklaması da Bitcoin ve kripto para yatırımcılarında da heyecan yaratmıştı. Birçok kişi volkan tahvilleri ya da madencilikle ilgili bir duyuru gelebileceğini düşünüyordu. Haftanın dördüncü gününe geçelim bu son haberimizle birlikte. Haftanın dördüncü günü yani Perşembe gününden aktaracaklarımız Çin merkezli 4 teknoloji şirketi Çin hükümetinin onayını aldıktan sonra 30 Ağustos'ta kendi yapay zeka sohbet robotlarını halkın kullanımına başlattı. 15 Ağustos'ta yürürlüğe girmesinden 2 haftadan kısa bir süre sonra başlattı. Bu yasa kitlesel pazarda mevcut olan yapay zeka tabanlı ürünleri piyasaya sürmeden önce hükümetin onayını gerektiriyor. Onay alabilmek için şirketlerin güvenlik değerlendirmelerini ve belirlenen standartları karşıladığına dair diğer kanıtları sunması gerekir. Yapay olarak oluşturulan içerikler için zorunlu etiketler içeren ve hizmet sağlayıcıları, platformlar aracılığıyla oluşturulan her şeyden sorumlu tutan 24 yönerge bulunmaktadır. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde dünyanın dört bir yanındaki bölgeler Web3'ün sunduğu muazzam büyüme potansiyelinden yararlanmanın yollarını agresif bir şekilde aramaya başladı. Hong Kong, Doğu Asya bölgesindeki öncü olabilir diyebiliriz. Bir diğer haberimiz biliyorsunuz mahkeme kararı sonrası SEC'in hangi adımları atacağı da merakla bekleniyor, hala bekleniyor. Söz konusu dava SEC'in vadeli işlemlere dayalı Bitcoin ETF başvurularını onaylamasına rağmen Grayscale'ın Spot Bitcoin borsa yatırım fonu başvurusunu reddederek idari prosedürler yasasının gerekliliklerini ihlal edip etmediğiyle ilgiliydi. Farklı siyasi geçmişlere sahip 3 yargıçtan oluşan bir heyet tarafından oy birliğiyle alınan kararda SEC'in Grayscale'ın başvurusunu keyfi ve kaprisli bir şekilde reddederek idari prosedürler yasasını gerçekten ihlal ettiği sonucuna varıldı. Mahkeme ayrıca SEC'in kararını geri almasını ve idari prosedürler yasasının gerekliliklerine uygun olarak yeniden değerlendirmesini emretti. Haftanın son günü Cuma gününe dönelim, yani bugüne. Çekimi yaptığım saate kadar olan gelişmeleri küçük küçük sizlere aktaracağım. Cuma günü için söyleyebileceklerim: ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock tarafından sunulan bir de dahil olmak üzere 7 Bitcoin borsa yatırım fonu teklifine ilişkin kararlarını erteledi arkadaşlar. İşte BlackRock'ın Invesco Galaxy'nin Bitwise, Valkyrie gibi 7 firmanın 19 Temmuz'da federal kayıtta ETF başvurularını yayınladı. SEC'in 4 Eylül'e kadar 7 başvurunun tamamı hakkında karar vermesi planlandı. Düzenleyicinin 45 gün ertelemesi 7 firmanın artık karar için Ekim ortasına kadar beklemesi gerektiği anlamına geliyor. Ve aynı zamanda bugün ne oldu? ABD tarım dışı istihdam verileri geldi. Bugünün önemli verilerinden de piyasaları etkileyecek veriler bunlar. 187 bin şeklinde açıklandı. Beklenti 170 bindi. İşsizlik %3,5 beklenirken %3,8 açıklandı. Son olarak altın fiyatlarına da bakalım ve yanımıza bitirelim. Gram altın 1670 TL, çeyrek altına döndüğümüzde 2753 TL, yarım altına bakalım 5524 TL, tam altın 11.013 TL, Cumhuriyet altını ise 11.248 TL. Evet arkadaşlar, ben her cuma 17.30'da burada olacağım. Sizlere o haftanın önemli gelişmelerini küçük bir özet halinde sizlere aktarıyor olacağım. Sizler de haftanın özetinden o hafta neler yaşanmış bilgilenmek isterseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Haftaya cuma, tekrar hatırlatıyorum, 17.30'da ben yine burada olacağım. Tekrar görüşmek üzere diyelim.